Bu benim Afrika'ya ilk gelişim. E, nasip bugüneymiş. Gerçekten e, burada olmaktan çok mutluyum. E, çocuklarla zaman geçiriyoruz. Hayatlarının nasıl geçtiğini görüyoruz. Ve burada şartlar gerçekten çok zor. Şu an çocukları bugün mutlu ettik. E, ikramlar dağıttık. Beraber vakit geçirdik. Ama gördüğünüz gibi kaldıkları yer e, çok zor bir ortam. O yüzden e, buna vesile olan Bir Avuç Derneği ve sizin bağışlarınızla e, biz siz, kendi adımıza sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bağışlar artarak devam eder.
القرآن الكريم. اللهم اجعل هذا الاجتماع
Burada olmaktan çok e, mutluluk duyuyorum ve inanılmaz duygular içindeyim.
Hem mutluyum hem hüzünlüyüm ama gerçekten çok güzel.
Vesile olan ilk önce hayırseverlerimize, sonra Bir Avuç Derneği'ne.
إلا أعنتنا على قضائها بلطفك وجودك.
Bugün Afrika'da Nijerya'dayız. Çok güzel bir yetimhanemiz var. Onun açılışı için buradayız. İnşallah çocuklarımızın geleceğini inşa edebilmek için böyle bir yetimhane sizlerin bağışlarıyla bir, Bir Avuç Derneği'nin e, emeğiyle oluşturuldu. E, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.